Ay bu çocuk buraya gelmediyse nereye gitti anlamadım ki ben. Allah hırsız. Allah'ım sen bana yardım.
Neydi, mercimek miydi, pirinç kavanozu muydu? Nereye saklıyordu bu kız paraları ya? Hey yavrum Esma be.
Allah'ım bana yardım et.
Az lan bu para. Kaç para var ki burada? Neyse.
Evet.
Doktor Eylül Erdem'i bul. O sana yardım edebilir. Beyin cerrahı. Bu bir işaret. Onu bul. Sakin, sakin, sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Doktor Eylül Erdem'i bul. Bu bir işaret. Beyin cerrahı. Düşüncelerini kontrol et, düşüncelerini kontrol et, öfkeni kontrol et.
Daha iyi misin?
Ne yapıyorsun Esma ya? Zaten zar zor ayakta duruyorum.
Ay çok özür dilerim. Ben seni hırsız sandım ya.
Zaten hep yanlış işler yapıyorsun. Beni işe almak gibi.
Neden ki? Sen bizim arkadaşımızsın.
Arkadaş, çok safsın be kızım.
O benim param mı?
Açıkçası beklediğimden az. Bununla idare edeceğiz artık. Maalesef kavanozlarda hala para saklayan bir salak sen kalmışsın.
Öyle mi?
Hmm. Bırak oyunu, aç kapıyı! Aç kapıyı!
Hasta hasta nefesini harcama Mehmet. Enayi tavsiyesi.